Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Evet, bugün Tarot'a aklımızdaki kişinin biraz incik cincik sorular soralım. Onun enerjisini alalım mı, ne dersiniz? Bugün böyle bir şey yapmak geldi içimden. Uzun zamandan beri yapmıyordum. Bakalım en son yaptığımızdan sonra aklımızdaki kişide ne gibi değişiklikler olmuş, ee, ne gibi kararları değişmiş, ne gibi kararları sağlamlaştırmış bir bakalım, olur mu? Evet arkadaşlar, kolektif bir açılımdır. Ee, baştan onu söyleyeyim. yüzde yüz birebir uyumlanamayabilirsin. Uyumlanıyorsan seyretmeye devam et. Uyumlanmıyorsan sevgiyle gönder gitsin. Evet, bunun dışında beğenip, takip edip yorum yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü sizin etkileşimleriniz benim için gerçekten çok kıymetli. Hemen hemen hepsi, hepinize geri dönüşler sağlamaya çalışıyorum vaktim oldukça. Ama hepsini okuyorum, beğeniyorum. Küçük de olsa ifadeler koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ve şu anda bana bu videoya denk gelen herkese niyetimdir arkadaşlar. Aklımızdaki kişiyle alakalı bakalım kartların dili bize ne söyleyecek? Hangi rehberliği yapacak? Şu anda eli kolu bağlı, hiçbir şey yapamaz halde, fakat bunu zihinsel olarak böyle olan bir arkadaş var arkadaşlar. Tamam, eli kolu bağlı hissediyor. Neden? Böyle kendini birazcık geri çekmiş. Azize'yi de çıkarmış. Sabır çalıştıran, <clears throat> bekleme enerjisinde olan biri. Genel durumu bakalım. Şimdi genel durumunda bu insan e, her ne kadar gelenek ve göreneklerine bağlı bir insan olsa bile, adil, adaletli davranıyor olsa bile, E, şu anda kendine bir çizgi çizmiş bu insan. Yani kendi kuralları olan, kendi çizgilerinin içine istediği kadar, yani onun izin verdiği kadar onun hayatına girebilecek olaylar, durumlar ve kişiler mevcut arkadaşlar. Evet, şu anda e, eğlenme enerjisinde olabilir, bir şeyleri kutluyor olabilir, bir şeyleri başardığı için mutlu oluyor olabilir. Fakat kendi içinde e, hesaplaşmalar yaptığını, neyin doğru neyin yanlış olduğunu, bir ikilemliklerin arasında bir karara, bir sonuca, belki de bir konuyla alakalı vicdan muhasebesini de yapıyor olabilir. Yani dışarıya gö- gösterdiği hayatla iç dünyasında yaşadığı hayat ve eylemleri arasında farklılıklar var arkadaşlar. Genel durumu buyken size karşı zihinsel olarak ne hissediyor? Zihinsel olarak size baktığı zaman sizin ev, yuva, hane olarak gördüğünü çok net bir şekilde burada kartlarım verdi. Şu anda biraz yol ayrımlarının olduğunu görüyorum. Yol ayrımları, fakat burada zihinsel olarak size karşı bir adım atma, e, zihninde bir planlar yapmak isteği var. Fakat dediğim gibi burada da imparatoriçeyi çıkarttı. Yani kendi sınırlarımın içerisindeyim, ilgilenmiyormuş gibi yapıyor olabilir, e, takip etmiyormuş gibi yapabilir. Fakat bir şeylerle uğraşırken günlük yaşantısında sürekli aklı sizde, zihninde. Zihnin sürekli sizinle alakalı çok fazla düşünüyor. Hayaller kuruyor olabilir sizinle, işte ne bileyim, eğer evli değilseniz evlilik hayalleri kuruyor olabilir ya da evli olsaydık gibi sizi evli de oluyor, evli gibi de görüyor olabilir. Zihninde bu takım şeyler var. Duygularına baktığım zaman bu insan kesinlikle sizinle bütünleştiğini, sizinle tamamlandığını düşünüyor. Her ne kadar yol ayrımları bile olmuş olsa sizinle tamamlandığını düşünüyor duygularında. Fakat ben böyle düşünüyorum ama senin bana e, koyduğun sınırların içerisine bir türlü giremediğimden dolayı kendime gerçek yüzümü, gerçek sevgimi sana e, yansıtmıyorum diyor. Yani burada bir otokontrolcü bir kişi var. Eğer ki çok fazla size karşı olan işte duygularını, aşkını ilan ederse belki de sizi kaybedebileceğini düşünüyor. Biraz gizemli davranmaya çalışıyor. Ama sizinle bir bütün, bir ya zaten şunu da söylüyor duygularda: sen benim şansımsın, fırsatımsın, seninle birlikte tamamlandım diyor. Bu çarkların arasına ben seninle ilk tanıştığım zaman, ilk kadersel olarak karşılaşmamızdan beri sen benim e, artık cennetimsin diyor burada duygularında. Bu durum bu haldeyken fakat çok fazla ketum diyeyim arkadaşlar. Ketum şey, duyguları bu fakat size karşı bunu göstermiyor. Peki eylemlerine bakalım mı? Eylemlerinde neler var? Eylemlerinde hep bir korku, hep bir korku. Kendini savunma altına almış bu insan. Güçlü durmaya çalışıyor, ayakta durmaya çalışıyor. Fakat perde arkasında bunun e, hem fiziksel olarak rahatsızlıklarını yaşıyor. Baş ağrıları olur, uykusuz geceler olur vesaire. Hem de e, duygusal olarak çok kötü. Bir eylemlere geçmek istiyor fakat e, sıkı sıkıya tutunduğu korkuları var bunun. Yani korkularına tutunmuş bu insan sevgisinden çok fazla. Çok fazla şu anda e, barışma isteği, e, ben üzüntü ve yani şöyle söyleyeyim, belki de içinde o kadar çok acılar çekiyor ki gözyaşı bile döküyor olabilir. Evet, fiziksel olarak rahatsızlıklarını vermiştik. Baş ağrıları çekiyor vesaire. Fakat siz onun aklına geldiğiniz zaman adım atmak istiyorum. Ben artık bu durumdan çıkmak istiyorum enerjilerinde görüyorum. Ve bu insan bir güce gel- gel- gelmesi söz konusu. Eylemlere baktığım zaman <clears throat> güce gelmesi, gelmeye çalışıyor. Bir karar verecek. Yani zihniyle kalbi arasında gidip gelirken hem bir böyle otokontrolcü, işte e, disiplinli, kendini çok fazla, duygularını çok fazla dile getirmeyen biriymiş gibi davran, bir tarafı bu şekilde davranırken bir tarafı da çok fazla duygu seliyle. Bunun arasında gidip geliyor fakat bir karar verecek. Kendine güven sorunu da yaşıyor olabilir arkadaşlar.
Evet, bunun dışında köklü bir şekilde size geri dönmesi. Fakat dönerken de e, aslında içinde çok şey yaptığını düşünüyor bu insan. Fakat bir tane e, hani tek atımlık kurşunum kaldı derler ya, o bir tane tek atımlık kurşununu kullanacağını gösteriyor. Ve onun size şöyle söyleyeyim, e, yani burada ikili vadeleri çıkarttı. İkili vadeleri siz yine bakın, ikili vadelerde bir adım atacağını, fakat onun size bunları düşünürken sizin de ona kesinlikle boş olmadığınızı, sizin de onun için yanıp tutuştuğunuzun enerjileri burada mevcut arkadaşlar. Evet, bu ilişki tekrar başlarsa ya da bir adım atılırsa lütfen aldanmalara, aldatılmalara dikkat edelim diyor. Eski yaşadığımız şeyleri tekrar yaşamamak adına ne yapmalıyız? Bir kere yitip giden her şeye e, çok fazla takılmadan, önünüzdeki, çünkü burada çok fazla bir sevgiyi çıkarmış. O sevgileri, yani gidenlere değil de kalan duyguları nasıl iyileştiririm, nasıl kendimi ayağa kaldırırıma bakın diyor sistem sana. Bu insan duygularının çok fazla, çok fazla. Fakat bu insanın, nasıl söyleyeyim ya, amaları çok ya. Seni seviyorum ama, seni seviyorum, sana gelmek istiyorum ama. İşte amalar nedir? Seni seviyorum ama korkuyorum. Neden korkuyorum? Ee, işte senin beni reddetmenden korkuyorum. Ee, işte ya da bu ilişkiye daha yeterince e, emek verememekten korkuyorum. Çünkü elimin kolumu bağlayan nedenler var diyor. Bunla, bu karmaşaları yaşarken ama siz siz gerçekten e, çok perişan bu insan. Pişmanlık var, e, üzüntü var. Ya kendini çok fazla yalnız ve sizin tarafınızdan gerçekten artık sevilmediğini, terk edildiğini, dışlandığını düşünüyor bu arkadaş. Evet, fakat eylemde bu insan size gelecek. Dört nala gelecek. Evet, dört nala gelecek. Çok fazla sizi tatmin etmemiş olsa bile yaptığı eylemler sizi gerçekten duygularınla seviyor. Ve bu ilişkinin nereye evrilir? Güzel yerlere evrilir. Sağlam, köklü bir noktaya doğru gidebilir arkadaşlar. Evet, güzel çıktı bence. Bütünün hayrına gelsin. Evet, sevgiyle hoşça kalın.